I got supplies.
Tamam, Scar. Hemen biri Scar'la yapışsın.
Abi Scar nerede? Ha orada mı?
Scar bende.
Dur.
Aha üç x de buldum. Çok güzel oldu bu.
Pompalısını da mı? Abi bir fazla yani yoktur ama yine de fazlalık bir beş elli altı.
Şans, şansını dene.
<laughs> Hani insan istemeye de çekiniyor da.
beş elli altı yüz, yüz yirmi tane var. Bir dakika, bunlar nerede? Aha gördüm şeyde. Şurada.
Bir işaretleyiver abi.
Düşman görüldü.
Sola geçti, zıpladılar, atladılar sola.
Orada mı?
Aynen. Birini gördüm.
Kaç kişiler? üç mü?
Birini gördüm. Alacağız ya bunları. Sıkıntı yok. Hangara geçmemiz lazım ama. Aynen, çok iyi. Sıkmaya devam et. Hangara geçiyorum. Sıkmaya devam et abi.
Ben de geldim.
Tamam. Allah'ın izniyle bunlar bizde.
Abi bir info daha çak çakabilir misin? Camın birine geçtim ben. Bir info.
Düşman görüldü.
Tövbe yarabbim tövbe.
Küfretme, boşver.
Ya Holo hiç bu kadar hayatta yetersiz kalmamıştın yavrum. Çatıda mı o? Değil. Abi sen ne yaptın?
Düşman görüldü.
Hangarda mısın sen?
Ben hangardayım.
Düşman görüldü.
Dört numara bir yaklaş abi bana. Ufak ufak geçelim. Hiç göremiyorum orayı. Ha. Sen vuruyorsun ha.
Öyle değil de bu niye tek başına gibi oynuyor? Adamların oldu bunun.
Scar'ın mermisi bitti.
Aha çatıda.
Lanet olsun. Nerede? Dur bir dakika.
Düştü düştü düştü. Çatıdaki düştü.
Geçmeye çalış Geçmeye çalışıyorum. Abi yanındayım.
Bitti.
Öldü mü?
Öldü öldü bitti.
Birisi öldü. Bir adam vardı.
Abi bir beş elli altı. Şuradan bir beş elli altı be.
Çatıda öldü. Diğerini de gördüm galiba.
Aa.
Aynen diğerini de gördüm.
Nerede gibi?
Sola geçiyor.
Beraber yürür müyüz? Sola mı geçiyor? Ben bir ben bir öneme geldi.
Düşman görüldü.
Şurada.
Ha orada.
Düşman görüldü.
Gördüm gördüm. Gel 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 arkalayacağız onu. Sağ tarafa gitti.
Hani iki kişi var değil mi şu an?
Valla ben bir kişi gördüm.
Orada bir kişi var.
Şu an iki kişi var değil mi?
Seni ben şimdi var ya, mükemmel arkalayacağım seni inşallah. Hop nereye kaçıyorsun lan? Sen de yat bakalım.
Şimdi bir tane kişi kaldı değil mi? Ben matematiği toplayamadım ki. Merminin sayısından.
Kim kaldı? Bittiler mi?
Abi var mı loot'ta bir şey güzel?
Bana destek olun.
Yok.
Bana destek ol.
Arasında.
Soldakine
Abi alan geldi. Dur.
alanda kaldı solda.
Solda nerede abi?
Önümde önümde adam önümde.
Şey.
Hadi yallah lobi bakalım. Yallah lobi Burak'cığım.
Allah lo. <laughs>
Yallah lobi. Siz bizim
<laughs>
Dur.
adamımızı siz bizim adamımızı düşürürsünüz ha.
Teyyare teyyare Allah.
Vallahi ha.
Siz bizim adamımızı bitirirsiniz ha.
M yedi yüz altmış iki mi o ya? Dur.
Yallah lobi bakalım. Haydi bakalım.
Vallahi olan bana oldu anasını satayım ya.
İntikamını ağır aldık ama.
Eyvallah. Hakkını verdiniz evet.
Vallahi üç x'i buldum. Bulmam iyi oldu.
Vallahi.
üç x'i buldum, çok iyi oldu. Şu çatıdakini de lootladım.
Ya bir
Şu çatıdakinin lootunu da almam lazım.
bu alan ne kadar vuruyormuş ya, ben bunu ikinci, üçüncü alan zannediyorum.
Hani canım da yok senin. Vallahi.
Baya da küçülmüş ya, memleket bitmiş. yirmi kişi kalmış.
Vallahi benim o loot'a çıkmam lazım ha.
Anasını satayım.
Adamlar oyaladı bayağı bizi ya.
O net net. Vallahi bir sargı bezi benim için bu kadar anlam ifade etmemişti hiç. Dur. Nerelere girdik şimdi ya? Şu kilise tarafı kaldı mı? Kaldı herhalde.
Oh gel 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 gel. Gel babana.
Yo, şu hangar vardı. Bir araç var mı görüyorsunuz mu?
Burada beş, beyler beş elli altı var.
Alan.
beş elli altı var, yedi altmış iki var.
Abi alan biraz vermiş.
Adam da bence gelin.
beş elli altıya çok ihtiyacım var ama çok uzağım. Niye öyle oldu? Bir saniye.
yüz on üç tane var. Gel al gel al. yedi altmış iki de var bayağı.
Kaç tane var?
yüz on üç tane beş elli altı var. Aynı civarda da yedi altmış iki var neredeyse.
Bir dakika.
Sen oraya çıkmışken al gel bunları atıver ya.
yedi altmış iki var da
Hı?
beş elli altı. Adam alıvermiyor ki ya.
Çıkarsın ya.
Çantanda yer varsa al gel.
Adamın adamın çantasından yer kirası ödeyeceğiz arkadaş.
Şuraya koydum. Bir dakika.
<laughs> Tamam almış almış çıkma boşa.
Aşağı düşme lan.
Bak hem alıyor. Bak hem alıyor fedakar hem de abi bir at ver be.
Dur ama şey. Şuraya koyuyorum. Gelin. Gel alanın içine koyuyorum.
Ha?
Gelin alın.
Yanlış birbirinizi bekliyorsunuz. üç numaradan alacaksınız gençler.
Gelseniz oğlum.
Farkındayım farkındayım. Abi Allah aşkına şuraya bir atla gel.
Ne bekliyorsun?
Gel gidek gel.
Bir dakika dur.
Şurada çatıdan aşağıya at şunu ya.
Atabileceğim mi ki? Nasıl? Düşecek mi bu?
Hiç, gel benim üstüme düş.
Bak.
Başıma düş. Ne, ne yapayım?
Geldi mi? Geldi geldi.
Ha geliyor muyum şakada? <laughs>
Ah, yirmi beş tane de burada. Bir dakika dur, yukarıda kaldı. A- bu arada araba bulun, araba.
Allah'ım kaskım yok.
Araba bulun. Koşun araba bulun.
Abi bir araba bulalım. Kask felç. Motor motor. Bir, tam bir yani abi hakkını helal et. Tam bir üçlü motora ihtiyacımız kalmış olabilir. <laughs> Hani bu yandan gidi- ya işte ne yapacağım bak insan nankör diyormuş.
Ay arkadaş ya. Vay arkadaş ya.
Ya o lanet motorun da kayığının tekerini patlatmak gerekiyor. Yoksa durmuyor abi. Durmuyor motor.
Bir de öyle bir aynen lanet var.
Yok yok patlatma, motor duruyorsa sürerim ben.
<laughs> Durmayan motor yapmışlar. Anasını satayım ya.
Aha alan geldi. Alan yedik.
Hadi be bir, bir umut mu dedim ama.
Aha araba.
Ha şurada bir şurada var bir araç.
Aynen araba araba.
Biri bana mı sıktı? Siz mi bastınız?
Ben yanlış
Kendinizden ya. Haritada bir şey görünmüyor. Aynen.
Abi araç var ama anında değişmemiz mi lazım? Artık ne yapmamız lazım bilmiyorum. Siz bir alana doğru koşsanıza. Bu alan baya götürüyor herhalde.
enerji kalmadı. Çabuk gelin.
Abi alana doğru bir, bir, bir koşu verin. Altı üstü dört tane sargı bizim var. Hemen sizi yoldan alıyorum. Neredesiniz?
Ben sargı basıyorum.
Abi üç numara çok mu geridesin?
Biraz öyle. Sargı bastım ki şuradaki sargıyı alayım.
üçü almaya git. Aynen.
Abi geliver. Hemen alıver.
Yola çık yola çık başkan.
Sende sargı yoksa vereyim. Şey nerede?
Abi ben de dört tane var.
Tamam vereceğim sana.
Ee,
Şu evlere girelim ya. Şu evlere girelim.
abi atla al, as. Hemen bir değiş verelim.
Buraya koydum sargı, sargı koydum, gel al.
Biniver. Ben, ben bir sargı bası. Sen koydun mu? Hah, eyvallah.
Şu evlere girelim de öyle gidelim.
Kıtlık zamanı arkadaş. Millet loot'un içinde yüzüyor.
Girmişler gerçi, boş ver.
Abi yanlış yöne az en dikey yerden geçersen. Kıtlık zamanında
O kadar ihtiyacımız vardı ya. Aynen aynen.
küllerinden doğan
<laughs> Vallahi var ya, sürüne sürüne geldik ya.
Marked a location.
Düşe kalka düşe kalka.
Abi şu taraflarda güzel şeyler olabilir diyeceğim ama
Şuraya bir bakalım da.
buraya da bir bakalım. Öyle bir lüksümüz yok çünkü.
A K M var. Sargı var. Başka bir şey yok. Sargı lazımsa hala verebilirim.
Bende on tane var, yeter abi. Şu gösterdiğim yerde güzel şeyler olabiliyor ama inşallah varsa şayet.
Nereye gidiyorsun sen? Geride mi kaldı ora?
Ne yapalım ya? Yapacak bir şey yok. Ama şu an orası doludur. İstersen şu tarafa doğru bir mail ediver.
Şuraya bir bakalım da.
Var mı bir şey? Anasını satayım. Yokluk yokluk üstüne. Aa, ben yanlış tarafa gitmiş. Ben hep kaybedenim ki ya.
Bir dakika dur. Tam bir şey yokmuş ya. Neyse. Evlere dalıyorum o zaman ya. Ya Hero ya Mero.
Marked a location.
Şuradan ufaktan.
Marked a location.
A- a- arabayı da bahçeye bir soksan. Aa, vallahi arabaya da kıyılmıyor ki arkadaş. Adam özenmiş bezenmiş. Hı. Bir şey olmaz arkadaş ya. Hadi.
Baktınız mı hepsine?
Bir tane enerji aldım.
Temiz kask yokmuş.
Drop yüz on yönünde.
Gidelim drop'a.
Oraya gidiyorlardır şurada. Biraz uzak ya. Biz varana kadar ya alırlar ya pusunu kurarlar. En yakın ev grubu sağda mı? Yok. Ha, şu gruplar belki. Hmm, çok az.
Yasnaya'ya dalıyorum. Ya da şu ortayı mı alsak? Alınmış olabilir, ateş etmeye hazır olun.
Tetiğin boşluğunu aldım. Öyle bekliyorum. Dur. Yavrum şöyle bir X mix bir şey yok mu? Keskin nişancı var da. X istiyorum.
Benim daha bir yelek.
Hop.
O sisi alın, lazım olur. Burada bir sürü sis var. Alabiliyorsanız hepsini alın.
Sis lazım olur. Abi çanta bomboş hepsi.
Drop da drop önümüzde.
<laughs>
Drop'u alırız belki ya. Lan bir tane enerjim var, onu da basmayacağım şimdi. Yelek de bir ha bu arada benim. İstiyor sanki. Solda
Abi şurayı bir denesen.
solda adamlar olabilir dedim. Var. Oy, buradalar. Buradalar, ateş edin.
Geldim.
Abi karşıdan tarıyorlar. Loot'unu bir almaya çalışıyorum. D P var bunda.
Tank geldi. Tank geldi. Tank geldi.
Düşman görüldü.
Hem de nasıl geliyor vallahi. Aa, lan ne yırttın arkadaş ya.
<laughs>
Çıkın oradan, çıkın çıkın.
Müdür üç x var, gel al. Allah cezanı versin ya.
Tank arkadan tarayacak şimdi.
Aynen, sislesenize burayı.
O şeydeki sarı yerin üstünde bak. Sarı konteynerin üstünde. Evin, üst, evin önündeki.
Yanlışlıkla el bombasına sıra gelecek diye bir, <laughs> bir korkarak atıyorum ama.
Aynen.
Dur.
Var, tam zamanın
Beni, <laughs> beni de
<laughs>
tam zamanında sisledik ya.
korkutuyorsunuz artık gençler.
Tam zamanında sisledik.
Abi arabayı alalım uçalım mı?
Aynen, bence en mantıklısı öyle.
Uçacağız da dur, gel gel. Burada üç x var, gel al, üç x var.
Abi arabaya binin.
Araba geldi.
Arabaya bir, bir bin sen arabaya ya.
Araba geldi.
Şu an sis dağılacak. Abi bin bin bin. Arabaya bir bin.
Arabaya binin. Arabaya binin. Sis gidiyor.
Abi arabaya bir bin.
üç numara.
Abi bir bin.
üç numara.
Yüzyılın harekatını yapalım.
Bas. Hop.
Böyle bir şey yok ya.
Şuraya girelim.
Aksiyon filmi çekiyoruz ya.
<laughs>
Böyle bir şey yok yok.
Kay- kayıttayım
<laughs>
Sola arkaya doğru açıl başkan.
ya. YouTube'a atacağım zaten.
Abi arkaya doğru ha.
Dur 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 dur. Şuraya bir girelim. Sakin. Kendimize bir gelelim.
Şu an alanda mıyız? Alandayız değil mi?
O değil de yelek bile alamadım adamlar.
Gençler oynayalım, ben bir sigara içeyim geleyim.
Kendimize gelelim abi. Ne ne aldık ne çaldık. <laughs> Abi en keyifli yerindesin bak, çok ayıp.
Kolay gelsin.
Ben sana söyleyeyim bak.
Vallahi doğru diyorsun. Tamam lan bekliyorum.
Vallahi.
Bak bunu deyip de ölürsen
<laughs> Ben pek de bir şey çalamamışım ya.
üç x almadın mı?
Hep mermi çalmışım. Ben almadım. Bende iki x mi var?
Abi üç o kadar o kadar üç x var dedim.
Bende holo var. üç x al, üç x alamadım abi. O an ben arabayı çalışır vaziyette senin için bekletiyordum.
Ama ben de senin için o kadar dedim ki üç x var gel al dedim.
<laughs>
<laughs>
Gel gel hangara basalım hemen. Hangar alan dışı ama çabuk olursak belki alırız.
şey geliyor, alan geliyor gençler.
Al gelemedim ki ya. Hop.
Bu son alan. Neyse boş ver. Bu iş bitti.
Bizde çoluk çocuk yok, o evde içiyorsunuz tabii.
Biz ne yapacağız biliyor musun? Tankı arkalayacağız. Tank bu tarafa gitti. Drop'un oraya.
Aynen öyle.
O tank bizde olursa çok iyi.
Eve görünmeden adamlar renderlanmamış evin içinde bekliyorlar. Abi tepeden geçmeye gidin.
Aa, bro, nerede bura? Alan bizim çıktığımız yermiş burası. Drop nerede? Yine mi buraya attı? Hay Allah belanı versin.
Abi aman aman. Abi
<laughs>
abi al A V M'yi.
Beni kaldır beni.
Nereden vuruyor beni?
Beni kaldır. Beyler sis var mı?
Abi sen A V M, M A V M ne varsa al.
Bende yelek yok yine. Bana bir yelek verin.
Dur hemen. Abi bir, bir patlatıver. Diğer adamlar nereden geliyor o panzerler? Gene bizim arabaya. <laughs> Tövbe tövbe.
Panzer yok. Panzer yok. Dur ileriye at.
Abi arabaya bir biniverin.
Bir dakika dur. Cam basmam lazım.
Abi bindin mi? Bindin mi?
Bindim bas. Bas.
S- Sanıyorum tank burada.
Aa, ne diyor, ne yapıyorsun?
Başka yer yok.
Git git. Şurada şurada tank şurada şurada. Adam da orada.
Düşman görüldü.
Şurada. O tank o tank almalıyız.
Düşman görüldü.
Bir kişi. Adam bir kişi. Bayağı vurdum ama.
Bir dakika.
Şurada.
Düşman görüldü.
Hacı abi sen neredesin ya?
Abi son enerjini bas da böyle son enerjimmiş gibi.
Bastım bastım.
Böyle bir keyifle bas.
Şırınga verip fazladan bir tane şırıngam var.
A V M'yi aldınız değil mi?
Adam önümüzde. Hayır gidemezsin.
Abi sıkıver hayrına.
Yallah yolum. Oh gel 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 gel. Gel buraya. üç x.
Bu oyunun kaydı alınmalıydı.
Kaydı aldım zaten ben.
Vallahi ama.
Ne oluyor abi?
<laughs>
Nereden vuruyor bu?
Nereden vuruyor? Vurdu mu?
Abi şaka mı? İmkansızdan vuruyor. Beyler gelirsiniz buraya, gelirsiniz. Koşun, alandayız.
Abi görüyorum, adam burada. Adam burada.
Enemies ahead!
Abi gelirsiniz gelirsiniz. Hadi ben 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 nasıl geldiysem siz de gelirsiniz.
Arabayla gelmem lazım.
Abi böyle bir şey yok.
Arabayla gelmem lazım.
Nasıl vurabilir abi? Tekerlek var ya.
Nereden vurdu? Dur bir saniye. Sen alan dışı mısın?
Alan içindeyim. Önümüzde de araba var. Ka cover var yani. Müdür öleceğim. Müdür öle...
Şu an senin bana verdiğin...
Helal lan.
Ay işte bu.
Abi birinci olduk.
Helal.
<laughs>
Böyle bir şey yok. <laughs>
Yemin ederim efsane maç. <clears throat>
Bak şu Toros'un hakkını ödeyemezsiniz. Vallahi billahi.
Yani sürüne sürüne birinci olmak böyle bir şey.
<laughs>
Vallahi billahi ya. Efsane maçtı arkadaşlar. Beğenirseniz, takip ederseniz, desteklerseniz seviniriz. Vallahi maç efsaneydi. Şu arkadaşı da alalım.
Aynen öyle.
Abi buna da bizim kadrodan.
Gençler iki dakika bekletip başlatın. Ben iki dakikaya başlatırsınız siz. Ben de yetişirim oraya.
Yani bakın benim klanda dört kişi var. Sizi de klana alayım. Ekip arıyorum zaten. Ne dersiniz?
Al ya. Yani ben çok oynayan bir adam değilim ama e, vakit buldukça gelirim ben. Sıkıntı yok.
Yani ya bana böyle düz yaşı büyük, ağzı temiz adam lazım.
Almak istersen.
Ekip.
Ya de otuz iki yaşında adamım
Yani ekibim dörde kadar düştü.
Yani
yani.
Öyle söyleyeyim. Eyvallah abi.
abi bir yaşlı dedi. Bir yaşlı demediğin kaldı. Sizin yaşlar kaç ya?
Aynen ağzımıza çok özür diliyorum.
Ya benim
Ağzımıza
yani ben gencim tabii, yirmi beşim ben de.
ben otuz iki yaşındayım başkan, en yaşlı.
Allah Allah, on yirmi beş mi oluyor nasıl?
Eyvallah abi. Ne?
Abi en yaşlı kim acaba ya?
otuz iki diyor. Bilmiyorum sen haklısın.
Sen kaç yaşındasın?
Ben otuz yaşındayım. otuz bir diyelim de.
otuz. Ben
Eyvallah.
Demek istemedim yani.
en yaşlı benim ya. Sıkıntı yok.
Tamam en genci benim. Klana davet ettim.
Tamam. Ben hazır diyorum. iki dakikaya siz sohbetten sonra başlatırsınız, tamam.
Tamam. Ya ben şimdi yayın da açıyorum da yayında oynayacak ekip lazım.
Evet.